Arkadaşlar merhabalar. Sizlere Alize Puffy ipi ile hasır modelinin başlangıç kısmını anlatmıştım. Kaç ilmek olduğunu, sayısını. Şimdi orta kısmından size daha detaylı bir şekilde anlatayım. Biraz kafa karıştırıcı değil aslında ama baş kısmındaki ilmek ve diğerini oturtamayan bazı arkadaşlarımız varmış. 2 ve 3. sıraya geldiklerinde şaşıran oluyor. Yani çaprazları ters yönünde oluyor. O yüzden orta kısmından anlatmak istedim. Modeliniz birkaç sıra gittikten sonra zaten yanlış yapıp yapmadığınızı anlayabilirsiniz. Sol ve sağ bu şekilde yani gelirse anlarsınız. Yani bir tane ilmek unuttuysanız bunu buradan anlayabilirsiniz. Çift sayı ile sayımızı istediğimiz boyutlarda yapabiliriz. Yani bunun belli bir sayısı yok. Tüm modellerinde aynı şekilde her modelin sayısı ve ip adet sayısı değişmekte. O yüzden biz temelini oturttuktan sonra diğer modeller ve diğer sayılar bizim için çok basit olacaktır. Şimdi ben sol taraftayım. Başa yaklaşma kısmındayım. Sol üstte, diğeri altta. Bakın önce altındakini alıyorum. İlmeğinizi düzeltin. Modeliniz böyle düzgün gözüksün. Yönünüze göre ve ilk kez yapıyorsanız, solda kaldıysanız yazın bir kenara. Daha sonra geldiğinizde solda kaldığınızı görüp o şekilde devam edebilirsiniz. Sol üstte oluyor. Yönüme göre. İlk önce altındakini alıyorum. Daha sonra üstündekini alıyorum. Sol üstte. Evet, bir tane ilmeğim kalıyor. Onu da düz bir şekilde alıyorum bakın. Oradaki bir ilmek, buradaki aynı. Şaşırmamıza hiç gerek yok. Bir tane ilmek buradan kalacak. İki tane kalmaması gerekiyor burada. Ve bunu da sağ yöne gittiğim için sağ çapraz yaparak başlıyorum.
Şimdi sağ. Sol çapraz hiç yapmayacağım artık. Sağ çapraz yapacağım sadece. Bu sağ üstte olacak. Diğeri altta olacak. Bakın bu üstte oluyor. Diğeri altta oluyor. Rengim de 5. İsterseniz bundan da yapabilirsiniz. Sol. Ve altındakini alıyorum. Daha sonra üstten alıyorum. Bunu ilk yaptıysanız zaten ilk izlemede veya ilk kez yapmada bir anda hızlı ilerleyemezsiniz. Yani elinizin biraz bir alışması gerekiyor. Daha sonra diğer modeller ve diğer örgü çeşitleri de oldukça size zevkli hale gelecektir. Bakın, bu üstte, bu altta. Sağ yöne böyle sıra boyu devam ediyorum. Evet, bu şekilde kolay gelsin.